Merhaba arkadaşlar, bu evin fiyatı altı milyon T L. Biraz pazarlığı var. altı milyon T L. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde beş yüz metre arsası, denize bir kilometre yakınlıktadır. Yeni sıfır bir evdir. Hadi evimize bakalım. Ben fiyatları başta söylüyorum. Bana özenip herkes de yapmaya başladı diye düşünüyorum. Yani bence bu da iyi bir şey. Yani ben icat ettim falan gibi anlaşılmasın. Ben de kat kat iyi arkadaşlar vardır. Bu ev Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde benden önce benden sonra çekip ben güncel fiyatı arkadaşımdan sordum, size söylüyorum. Aynı ev yandaki ekstraları az, fiyatı daha uygundu. Bir ara beş milyon demiştiler. Şu anda bu altı milyon T L. Yani o yandakine bir ara beş milyon demiştiler, beş milyon demiştiler. Karışıklık olmaz. Çünkü ben yayınlandıktan sonra biri diyor ki bu böyle demişti, sen böyle diyorsun. Böyle öyle olunca ben de onlar sormadan ben söylüyorum. Değerli arkadaşlar, havada serin. Ben de böyle kurban etlerini antif buzdolabına atılmış et gibi dondum. Yani öyle serin hava. E bizde de biraz Erzurumluluk var ya, Erzurum. O yüzden böyle soğuk havalara dayanıklıyız arkadaşlar. Arsa beş yüz metrekare. Fiyatı altı milyon T L. Bakın yanında bir tane beş milyona var. Onu da çekeceğiz. Bu aynısı yanda bir tane daha vardı. Ona da beş diyordular. Ne olur bilmiyorum. Uzun zaman oldu. Dolayısıyla bunun ekstraları var. Onlarda sauna yok. Ee, bunun yerde ısıtması var. Komple klimaları var. Isı pompası takılmış. Isı pompası yerden ısıtma için. Bir de bu bütün odalarda klima var. O klimalar da değişik bir tarzdır, bir şeydir. Bana ismini söylediler de ben anlamadım. Şimdi döndük. Zemin kata salon, ayrı mutfak, iki oda, iki banyo var. Üstte de sauna, iki oda, odanın biri giyinme kabinli. Efendime söyleyeyim, bir bu tarafa bakan teras var, bir de diğer tarafa. Bu taraf derken güneydir. Diğeri diğer taraftır. Kamera sistemi, alarmı da var. Diğerlerinde bu ekstralar yok. Dolayısıyla bu da böyle pazarlığı da var. Yani çıplak halde değil. Önünde havuz var. Güney cepheli havuz, tek kişilik bir aile için taşımalı sistem. Bakın o karşıdaki beş milyon, yandaki de buna beş diyordular. Hemen çevir çevir, hızlı çevir, korkma. Evet, bu da böyle. E bizim evin kamerası var. Saunası var. Bunlardan fazla. Bunlardan fazla kamerası var, saunası var, komple klimaları var, ısı pompası var. E, sauna zaten başlı başına fark neyse onlar da bizim malımız, hepsi bizim malımız. Biz en zengin biziz, gönlümüz zengin. Ve geldik arkadaşlar. Burada ne var? Bu taraf, şu anda bulunduğumuz bu alan, bu alan yol seviyesinden yedi basamak yüksektedir. iki de bu ediyor dokuz basamak, ev yerden yüksek. Yani yedi basamaktan sonra yol seviyesinden iki basamak daha yukarı çıkıyor. Mutfak, salon, arkada da iki oda var, barbekü var, güneş kırıcılar var, kamera sistemi var. Dön babam, dön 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 dön, dön. Biraz çabuk dön, çabuk çabuk. Tripodun bir şey yapmıyoruz. Ben dondum, soğuk. Yani anlaşılıyor. O yüzden ben sana diyorum arkadaşlar, siz de kusura bakmayın. Evet, bu da havuz alanı. Bakın burada da böyle koşarsınız. Ondan sonra evin tarlası var burada. Bu da böyle. Sevgili Can, Burada ne yapmışlar? Buraya da bir duş alanı yaratılmış. Bir duş alanı kamerada merhaba Haydar amca. Bir duş alanı da burada arkadaşlar, bakın taşlar maçlar da iyi. Buraya da bir cam mam yapmaya gerek yok. Eğer yapılırsa o zaman buradan böyle kapalı, bana göre bu doğrudur. Ve şu anki hali doğru demek istediğim. Evet, garajımız da burada. Kumandalı mekanizması var. Böyle basınca cıcıt açılır kapanır. iki, dört, altı, yedi basamak demiştim. Yol seviyesinde yedi basamak çıktım. Sonra iki basamakla bu seviyeye çıktım. İşte evin şekli şemali bu. Ve gel sevgili Can. Gel gel babacığım, böyle dört tarafı bir daha dolaşalım. Furkan drone'la da yaptı. E zaten arkada da bahçe var. Evet, gel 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 gel. Merhaba babimin. Ola biz ne yapalım? Biz televizyoncu, seni de koyarız ha. Burası T V ünitesi. He? Kaç para diyorsun?
Kaç para abi? yedi milyon.
E valla yedi de sekiz de anasını satayım. Kes, kepçe bir ordu değil mi? Ben de sana mazot aldım. Ben beş yüz lira aldım. iki yüz seksen litre yazdı. Yine eve elektrik beş milyar gelmiş. Eyvallah, iyidir. Hayırlısı olsun. Alan alır. Giden gitti, kalan sağlar bizimdir. Aslında evet canım benim, hayırlı olsun yedi milyon. Evet, bu da barbekümüz arkadaşlar ve fırtına kopuyor. Fırtına fırtına esinti var. Şimdi biz çelik kapıdan gireceğiz de şimdi biz böyle salondan geldik ve geç Can hemen çelik kapıdan eve girmiş gibi dört tarafı gösterdik ve geldik. Yerden ısıtma komple klimaları var. Bu kaçıncı çekimimiz biliyor musunuz arkadaşlar? Kulaklık var ya, kulaklıklar, bu mikrofonlar bozuldu. Biz yapıyoruz yapıyoruz ses alıyor. Biz neyse eve girdik. Eve girdik. Tarkan abi sana da selam. Ve burada portmantomuz var. Geç oraya bir daha özetleyeyim. Evet. Portmanto geldik. Çelik kapıyı kapattık. Burada bu ısınmayla ilgili sigma migma bir şey yazıyor. Gel babam biraz yakına gel. Geldik işte burada terekler, raflar var. Burada da bazen ayakkabı alırsın mağazada böyle oturduğun yer. Evet, kıyafetini al, çizmeni giy burada. Evet, test ediyorsun. Burada bir daha portmanto. Burada da dolap var. Tavalar ışık olsaydı çok güzel olur. İskana alınmış, hiçbir eksiği yok. Sevgili arkadaşlar, bunlar ahşap, merdiven, sağlıklı merdiven yukarı çıkıyor. Holumuz bu. Burada ne var? Bu tarafta salon, orada mutfak, burada da iki oda, iki banyo var. Ve biri yarım, biri tam panel kapıdan geldik salonumuza. Merhaba salon diyeceğiz. Merhaba salon, bu kapıyı kapatıp çarpılmasın. İyi.
Salonumuz bu. Daha önce ben burayı sunmuştum. Bura camdı. Burayı şey yaptılar. Ne yaptılar? Çevirdiler. Böylesi daha iyi ahşap böyle sütunlar koymuşlar. Salon bu. Salonumuz bu arkadaşlar. Mutfakta ayrı. Burada da bir cam var. Zaten zemin kata dışarı komple silinir. Yerden ısıtma, saunalı, kamera sistemi komple klimalı. Bir iki bir şey daha vardı. Ya bunun sistemi bilmedim. Bak gel Can gel. Gel burayı göster. Arkadaşlar bu klima normal klima değil. Bunun bir değişik çok fonksiyonları var. Nasılsa bilmiyorum. Bana söylediler, ben unuttum. Ve geldik mutfağa. Mutfak da bu. Mutfakta da buradan sırasıyla bakın ben niye yanlış açıyorum bakın. Böyle tüt açılıyor. Bakın bakın tüt açıldı. Böyle bunlar böyle amasörlüdür. Bakın tüt. Heh, bu da açıldı. Bu terekleri gösterdik. Alttakilerin tütü yok. Evet bunlar da böyle. Ve geldik evye. Evye. Burası bulaşık. Burası ocak. Üstünde de davlumbaz var. Bu da tütlüdür böyle. Evet. Bu da böyle tütlü. Tamam. Bunu da açtık. Bunlar bunlar nasıl açılıyor? Yok. Ha, bunlar böyleymiş. Hepsi tütlü olacak diye bir şey yok. Evet. Bunlar da böyle arkadaşlar. Bu ne? Bunun tütleri de böyle. Bunlar da normal amasörleri var. Mutfak bu. Şimdi mutfak bu. Kapı işte yarım tam. Burası da şişman buzdolabı, mikrodalga. Burayı da özetledik. Yine klimamız burada. Ve bu tarafta salonu gösterdik, mutfağı gösterdik. Bu merdiveni özetledik. Burada da çamaşır makinesi, bir de üstte havluluk var, üstte bir daha var. Ve geldik oda bir, oda bir. Birinci odamıza girdik. Birinci odamız bu arkadaşlar. Oda bir. Güzel bir oda, ebeveyn banyolu. on beş metrekareden fazladır. Ya bu ne on beş, on sekiz metre var. Arkadaşlar bu da birinci oda. Yerler parke, laminat. Kapıları görüyorsunuz, panel kapı. Ve banyoya geldik. Banyoya geldik. Evet. Ben bu fayanslara bakınca ben lisedeyken babam bana manifaturacıdan elbise almıştı. O zaman da nasıl alıyorduk? İşte al dokuzuncu ayda koyunlar doğursun, borçla manifaturacıdan alırdık. Koyun doğurmasa borcu nasıl verecektik bilmiyorum. İşte bana bu renkte bir takım elbise almıştı. Buraya gelince o anılar aklıma geliyor. Hey gidi dünya, hey vay be. Öyle işte. Döndük arkadaşlar. Geldik ikinci oda.
Neler gördük neler yani. Hayat çok uzun aslında, kısa mısa değil. Neler gördük neler. Bu da ikinci oda. Yine kafada klima var. Az önce gösterdiğim klima gibi. E, bu banyoyu göstereceğiz. Yine benim çocukluk takım elbisemin renginde bir tane taşlı banyo. Yine var duşakabin burada. Altta iki odanın ulaşışı, oluşu daha cazip değil mi yani? Değil mi Can? Altta iki oda var. Ve geldik arkadaşlar, bunlar ahşap, bakın demir memir değil. Bu da yarın öbür gün topal oluruz, başımıza hal gelir, bir şey olur. Bu merdiven çok rahat, güzel, rahat çıkılır. Efendime söyleyeyim, bu da aydınlatmalar da güzel. Şimdi bu kaç defa çektik ya, hep kulaklıklar bozuk ya, mikrofonlar, o vesile ile Can, am burada dur bir şeyler, hem koridoru hem diğerini. O yüzden biz yorulduk, aç aç video çekiyoruz ya. Öf. Biri bize Allah rızası için bir çorba söylese. Arkadaşlar merdivenimizden geldik. Çalışmak öyle kolay değil, dır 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 konuşuyoruz. Ve bu merdiven kovası, bir teras burada var, biri burada var. Teraslara, odalara girmeden çıkılıyor. Bu terasın biri bu tarafta, bu doğu tarafı. Bu kapısı hemen buradan giriyorsun. Dön buraya. Terasın güney tarafı da bu taraf, karşısı Yunanistan. Evet, karşısı Yunanistan. Ve geldik Can, gel sauna değil mi? Bunun adı saunaydı. Saunalı yere giriyoruz. Saunalı yere girmeden hani altta vardı ya böyle bir şey, çamaşır. Burada bir şey daha var. Ve burada Hilton dolap kapıları gördünüz. Ve yine takım elbisemin renginde taşlar. E döndük. Burada da klozet var. Kapıyı kapatma, ceylan yok, karanlık olur. Şimdi şey göster. E, duş ile saunayı göster. Duşumuz bu. Yani hamamı deriz ona, duş deriz. İşte hamam yani. Saunadan çıkınca zaten hamam olur. Evet, hamam gibi sıcak. Hamam, hamam, hamam. Antep'in hamamları ve saunalı bölgeden çıktık. Saunadan çıktık. Burada özetledik ve geldik giyinme kabinli, giyinme dolaplı oda. Yani giyinme kabini de var buranın. Bu da üçüncü oda. Bunun altında da bir oda vardı. Aynı zamanda bu ebeveyn banyolu odadır. Sevgili arkadaşlar, geç Can, kıyafetini kontrol et. Ayna, ayna, ayna. Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Neden bana düşman oldunuz? Neden kaşlarım çattı? Ya Rabbi Allah'ım diyor ya, o yaş otuz beş şiiri. Burada beyefendinin dolabı, bura hanımefendinin dolabı. Burası da banyo. Geri git, sen gir tara, ben çıkayım. Sen kalem ol, ben kağıt. Yaz beni yari yari, çiz beni yarim yarim. İkimiz girince birbirimize böyle trafiğimiz yoğunlaşır. Heh, gir git ta köşeye git, klozeti de göster. Heh, bu evet. Değerli arkadaşlar bakın banyomuz bu. Gördünüz, banyo bu. Gösterdiğin banyoyu gösterdik. Ve şimdi kapıyı çekince burayı da göster. Sağlı sollu giyinme kabini, karanlık çöktü. Evet.
Gösterdim değil mi babam burayı da? Evet. Ve bu üçüncü oda oldu. Altta iki oda vardı. Bu da üçüncü oda. Döndük. Döndük. Yerden ısıtmalı dedik. Saunayı gösterdik. Şimdi buradan oraya gidiyor. Buradan oraya gidiliyor. Ve geldik bu odayı da gösterelim. Bu dördüncü oda. Dördüncü oda. Değerli arkadaşlar, dördüncü odamız da bu. Oda dört. Bu odadan terasa çıkılıyor. Ancak koridordan da çıkılıyor. Yani burada biri uyuyunca biri bu kapıdan çık terasa git yapmasın diye biz de sanki öyle varmış gibi koridordan Şemmami bahçesine gidelim. Bahçe Gula. Ve geldik Gülüsos'una. Geldik bahçemize, şey terasımıza. Terasımız bu arkadaşlar. Burada batıya bakan teras, diğeri de doğuya bakıyor. Esinti var ve terasta güzel buraya pergüle yapmaya gerek yok. Denize de yakın. Denize bir buçuk iki kilometre yok ya, bir buçuk var. Evet. Burada azıcık deniz meniz görüntüsü vardı. Kapımızı kapattık. Ve geldik geldik geldik. Geldik. Aha bu da garbın afakını sarmışsa zırhlı çelikli duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhadim var diyen Mehmet Akif'in dediği gibi sera tarafına bakıyor. Burası da ikinci terasımız sevgili arkadaşlar. Yani değil mi? Yani bakmış. Tabii Anadolu insanı hepsi aynı. Bakmış nerede şey var? Hemen Erzurum Kongresi Diyarbakır'dan çağırmış. Samsun falan. Çünkü Karadeniz insanı deli dolu ya. İşte maşallah öyle bir ruh haliyle memleketi savunmuş ve Cumhuriyeti ilan etmiş. O yüzden ben de o şeyi seviyorum. Garbın afakına zırhlı çelik duvar. O tip şeyleri seviyorum arkadaşlar. Bunu da özetledik. Bir hatam olduysa, çok bilmişlik yaptıysam Allah aşkına kusura bakmayın. Ne yapayım? Her gün video çekeceğim, bir şey söylemesem çekilmez bu. Dolayısıyla hoşça kalın, saygılarımla iyi günler.